Evet, bu parçanın ön ve üst görünüşünü çizeceğiz ve ön görünüşünü tam kesit olarak çizeceğiz. Bu bir silindirik parça. Aslında kesit çizmesek tek görünüşü ifade edebileceğimiz bir parça ama içerideki bu iki tane delik ve kademesi için tam kesit çizmekte şu andaki konumuz tam kesit olduğu için fayda var. Evet, şimdi öncelikle yine üstten görünüşten başlıyoruz. Üstten görünüşteki en büyük çap ölçüsü şurada verilmiş. 50 mm. Hemen pergelimizi, bu ölçüyü daire şablonunda bulmak biraz zor o büyüklüğü. Pergelimizi 25 mm diye açıyoruz. 25 mm'yi açıyoruz pergelimizi. Dairenin merkezine batırıp çizdik. Tabi bu eksen çizgilerimizi uzatmamız gerekiyor. Böyle olmaz. Aynı şekilde buralarda uzatıyoruz. Evet. Şimdi ikinci çap, içerideki ikinci çap 40 milimetre. Tabi bu biz önden bakışımız bu. Burası üst. Üstten bakışta bu ikinci çap, içerideki çap görünmez vaziyette. O yüzden kesik çizgilerle çizeceğiz. Şablonumuzda bu ölçü var. Hemen kesik çizgiyle bu içeride kalan büyük çapı çiziyorum. Evet. Üstten görünüşte büyük dış çapı gördük ve içerideki şu onun içindeki 40'lık çapı gördük. Şimdi sıra şu iki çapta, dış 25, içerideki 15. Hemen 25'lik çapımızı çiziyoruz.
Ve onun içerisindeki 15'lik çap. Evet, üstten görünüşün şu anda tamamladık. Şimdi bu ölçüleri yukarıya taşıyacağız. Bir taban çizgisi çiziyorum görünüşlerimin taşıma işlemini yapabilmek için. Sonra parçanın şey yapalım. Hemen birinci kademesi, bu dıştaki ilk kademesi 20 mm, sonra 35 mm. Onları da şöyle işaretleyip yatay çizgi çekelim. Lüzumsuz çizgi çizmeyelim. Burası 20, 35 daha 55 eder. Orası da şurası. Hemen bir yatay çizgi buraya. Sonra diğer çizgimiz şuraya çiziyoruz. Tabi arada ne var? Şu içeride görünmeyen deliğin yükseltisi verilmiş 15 mm. Bir tane de 15 mm çizmemiz gerekiyor. Sonradan uğraşmamak için şimdiden onun hazırlığını yapalım. Yaklaşık olarak şöyle bir şey. Evet. Şimdi parçamızın dış ayrıtlarını taşıyoruz. Dış sınırı, içerideki deliğin kademesi, parçanın bu üstteki kısmı dış kenarı, devam ettik. Sonra parçanın içerisindeki ikinci delik olan kısım, devam ettik. Parçanın küçük olan deliğin sağ kenarı, devam ettik. Parçanın dış kenarı ve parçanın içindeki kademeli kısmın sınırı ve parçamızın en sağ kenarı. Evet, şimdi bir fazlaları silelim. Evet, fazlaları sildik. Şimdi normalde kesit almasaydık bu parçanın önden görünüşü şöyle olacaktı yaklaşık olarak. Ben serbest elle şuraya çizeyim. Parçanın bir şu alttaki dış ayrıtı geniş kısmı, sonra şu uç kısmı, sonra içeriden Parçamızın şu alttaki büyük delik kısmı ve onun üstünde devam eden o küçük delik kısmı. Ön görünüş bu şekilde olacaktı. Tabi eksende olacaktı. Şimdi tam kesit alıyoruz. Tam kesit almanın maksadı neydi? Görünmez olan yerlerimizi, bu delikleri görünür hale getirmek. O zaman ne olacak? Şu kenar görünmezdi, görünür olacak. Şu kenar görünmezdi, görünür olacak ve bu tepe çizgisi şu deliğin, o da görünür hale gelecek. Aynı şekilde bu tarafta da. O zaman koyulaştırabiliriz. Parçanın tepesi. Evet, taban çizgisi görünür hale gelecek. Burası görünmez normalde. Kestiğimiz için görünür hale geldi. Ve en alt taban. Şimdi dikleri çizelim. Görünür hale gelen kenar. Parçanın dış ayrıtı zaten görünürdü bu. Şu küçük deliğin bu kenarı normalde görünmezdi, artık görünür hale geldi. O kenar, deliğin sağ kenarı görünür hale geldi. Dış çeperi parçamızın zaten görünürdü. İçerideki deliğin bu kenarı görünmezdi, görünür hale geldi. Ve en dıştaki kısım. Şimdi simetrik parça olduğu için kesit düzlemi bir koymamıza gerek yok. Zaten ne iş yaptığımız belli. Buraya AA yazabiliriz. Eksiğimiz şu: parçamıza 45 derece açıyla ne yapacağız? Tarama çizgileri, bıçağımızın, kesme düzlemimizin değdiği yerlerde tarama çizgisi. Kestiğimizde nereyi kesmiş olur? Şuradan kestik, girdik parçadan. Şu hat boyunca parçanın bu etli olan kısımlarındaki bu kenarlar kesildi, kesildi. Aynı şekilde karşı tarafta var. Bıçağımızın değdiği yerleri taramaya başlıyoruz. Bu sefer ne yapıyoruz? Yine 45 derece sağ ve sol fark etmez. Bir yerden paralel cetvel ya da T cetvelle ne kullanıyorsak onun üzerinden bir ölçüyle bu köşeden takip ederek tarama işlemini daha aralıkların aynı olmasını sağlamaya çalışıyoruz. Ona dikkat ediyoruz.
Şurada bir köşeyi unuttuk. Bu burayla aynı. Bakın 3 yerde birden tarama çizgisi. Devam ediyoruz. 3 yerde. Size hangi yön kolaysa o yönden çizebilirsiniz ama tek parçayken iki ve daha fazla parça işin içerisine girdiği zaman hem zıt yönlü hem parçanın büyüklüğüne göre tarama sıklığını farklı olarak kullanıyoruz. Büyük parçalarda daha seyrek, küçük parçalarda daha sık diğerine göre böyle ayırt edilebilecek şekilde tarama çizgilerini çiziyoruz. Tarama çizgilerimiz kalın çizgiden başlayıp tekrar kenar çizgisinde bitiyor ve herhangi bir şekilde bir taşma yapmıyoruz. Ona dikkat ediyoruz. Evet. Parçamızı şuradan ortasından kestik. Bizden kalan tarafı attık. Diğer tarafı ön görünüşte tam kesit olarak çizdik. Simetrik bir parça olduğu için kesme düzlemi koymayabiliriz. Koysak da herhangi bir sorun yoktur. Ön görünüşü bu şekilde.